iki bin yirmi üç model Yuki marka araç mı desem, otomobil mi desem, motosiklet mi desem artık kararını siz verin. Şimdi bir içini açıyoruz. Tabii kapılar açınca otomatik dörtleri yandı. Bildiğiniz otomatik vites araç gibi. Ön iki kişi, iki, iki de arkaya dört kişi. Kornası mornası çalışıyor. Plakası var. Galiba trafiğe de çıkıyor plakası olduğuna göre. Double ekran teybi var. Yani fena değil. Güzel bir araca benziyor ama çok ufak geldi sanki bana. Bu da herhalde daha nazaran kalabalık olmayan aileler için olsa gerek. Dörtlü düğmesine çalışıyor. Kornası çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Dörtlüyü kapattık. Şimdi motor kaputunu açtık, bir bakalım. Dediğim gibi bu elektrikli. Motor kaputunu açtık. Bakıyoruz. Burada motor falan yok. Bir akü burada var. Bir akü de bu tarafta var. Şurada iki akü var. Bu da cam su deposu, fren ana merkezi, Weston havuzu, amortisörleri, bildiğiniz aracın ön takımı gibi ön takımı var. Ama motoru yok. Tamamen akülerle şeyi. Gücü alıyor akülerden. Şimdi geldik diğer tarafın arka koltuğunu gösterelim. Arka koltuk mesafesi çok dar. Bunları biraz ileri alıyorsunuz ama gene de dar bana sorarsanız. Ama kibar bir araç. Bu arkadan hasarlı olduğu için kapılar biraz kasmış. Gördüğünüz gibi burada da üç tane akü var. bir, iki, üç. Yani bundaki tek sıkıntı arka tampon kırılmış zaten. Tampon takacağız. Burası içeride. Bundaki tek sıkıntı aküler arka tarafa çok. Sadece bu ince demir tutuyor. Biraz daha kalın bir şey yapabilirlerdi. Şimdi bu önden çekişi de arkadan çekişi gösterelim size. Gördüğünüz gibi diferansiyel. Diferansiyelin orada koca bir motor var. Yani arkadan itişli bu. Motor yok, şanzıman yok. Hiçbir şey yok. Tamamen arkadan itişli. Şu gördüğünüz motor sayesinde hareket ediyor. Yani buna artık motosiklet mi diyelim, otomobil mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Kibar bir şey ama trafikte ne derece gider? Daha detaylı videosunu lifte kaldıracağız biz bunun. Daha detaylı videosunu size atacağım. Gördüğünüz Yuki'nin iki bin yirmi üç model. Kibar, kibar bir araca benziyor ama hani performans açısından ne derece bilmiyoruz. Yuki av ediyor.
Dediğimiz tek benim gözüme çarpan aküler tutan arada bir demir, ince bir demir var. Daha kalın bir şey olabilirdi. Detaylı videoyu yakında çekeceğiz. Dikte kaldıracağız. İşte tekerlerin nasıl bitiş olanını hepsini size anlatacağım. O yüzden bizi takip edin ve takipte kalın. Bu araç hakkında daha detaylı bilgiler paylaşacağız size.